Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber DT300 Pro akıllı saatinin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Yeni bir model değil fakat benim incelememi istediğiniz bir modeldi. Yorumlarda çok fazla DT300 Pro sorusunu alıyordum. Ben de incelemek istedim. İyi bir replika olduğunu biliyorum. Fakat dediğim gibi yeni bir model olmadığını baştan tekrar söylüyorum. Açıklama kısmına link bırakacağım. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu aralar fazlasıyla kulaklık incelemeye başladım. Çünkü şöyle ki kanalın tamamıyla bir akıllı saat üzerine olmasını istemiyorum. O yüzden akıllı saatlerden daha fazla kullandığımız kulaklık modellerini de incelemek istiyorum. Onlar da replika ürünler oluyor tabii ki de, fakat daha fazla çeşidi olduğu için bu tarza biraz daha ağırlık vermeye başladım bu aralar. Bu tarz içeriklerden geri kalmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Saatin ilk olarak kutu tasarımıyla başlayalım. Sol tarafında DT300 Pro yazısını, orta tarafında da 7 rakamını görebiliyorsunuz. Saat NFC özellikli olduğu için burada bir etiketle dikkat çekilmiş NFC özelliğine. Alt tarafında iki tane kulakçık bulunuyor. Bu kulakçıkları açtığımızda ise sizleri iki tane kutu karşılıyor. Kutulardan birinde saat ve şarj aleti bulunuyor. Bir tanesinde ise kordonlar bulunuyor. Kordonlar diyorum çünkü bu modelde iki adet kordon geliyor. Bir tanesi silikon kordon, diğeri ise renkli bir örgü loop kordon diye geçen kordon modeli. Açtığımızda zaten direkt bu şekilde görebiliyoruz. Bu şekilde bir tasarıma sahip. Burada bir watch yazısı, alt tarafında herhangi bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir yapıda karşılıyor bizleri. Silikon kordonların hassasiyetine baktığım zaman ise gayet güzel ve yumuşak olduğunu sizlere söylemeliyim. Bazıları kağıt gibi oluyor çünkü bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Detaylarını da bu şekilde göstermeye çalışayım sizlere. Üzerindeki detayları güzel. Kalitesi de oldukça iyi. Bir de bu şekilde örgü bir renkli kordon var. Bu şekilde uzayabilen, bileğinizin boyutuna göre esneyebilen bir kordon. Ben bu tarz kordon yapısını çok fazla beğenmiyorum. Renkli olduğundan dolayı değil, tarz olarak beğenmiyorum. Yani bunların sadeleri güzel durabiliyor fakat bu sıcak zamanlarda bilekte oldukça fazla terleme yapıyor ve silikon kordonlar gibi istediğiniz zaman gevşetip istediğiniz zaman sıkamıyorsunuz. Bence kullanış bakımından bu ayların, yaz aylarının kullanım kordonu değil bu kordon ama gayet de güzel durduğunu söylemeliyim. Sadece tercih meselesi diyelim. Burada ise görmüş olduğunuz gibi saatimizin kutusu bulunuyor. Saat kutusunu ilk olarak baktığım zaman böyle ilk defa karşılaştığım bir Garanti belgesi ama yani Çin'de geçecek bir garanti belgesi. Çok da işimize yaramayacak. Bu tarz saatlerin Türkiye'de garantisi bulunmuyor. Ancak satıcılar kendi inisiyatifinde değişim veya iade yapmıyorlar genelde ama değişim yapabiliyorlar. Çünkü onlar da toplu aldıkları için ürünleri herhangi bir yüksek sayıda değişim gerektiren cihaz bulunduğu takdirde Çin'deki firmayla tekrar görüşüp değişim yapabiliyorlar bu şekilde. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kullanım kılavuzu var. Üzerinde QR kod bulunuyor. WearFit Pro'ya erişim sağlayabiliyorsunuz. Zaten burada WearFit Pro'nun amblemi de bulunuyor. Detaylıca incelemeye geçelim şimdi. Burada görmüş olduğunuz gibi bir manyetik şarj kablosu bulunuyor. Kablo kalitesi kalın ve yumuşak geldi. Şu manyetik yuvarlağının inceliğini ve küçük boyutunu görebiliyorsunuz. Bazı modellerde bu değişiyor. Hemen saate de bir bakalım. Saatin üzerindeki jelatinleri söktüğüm zaman ilk olarak yan tarafına baktığımızda crown tekeri ve ikinci fonksiyonel tuşunu görebiliyorsunuz. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. İkinci tuşu da aktif olarak çalışıyor. Herhangi bir sallantı olmuyor. Crown tekerinin de çevirme hassasiyeti ve sesi gerçekten iyi oluyor. Bazıları takır tukur ses çıkartıyor. Şöyle yapalım. Bu şekilde bir sese sahip. Arka tarafında sensörleri bulunuyor. Bu tarafında ise tek parça bir hoparlör bulunuyor. Bu tek parça hoparlörün ses kalitesine de birazdan değiniriz.
Ben Tunahan, bu videoda sizlerle hatırlarsanız 10 adet çakma kulaklık satın almıştım. O kulaklıkların arasından AirPods Pro ve AirPods Pro'nun aktif gürültü engelleyici özelliğinin çalışan modelinin incelemesini yapacağımı söylemiştim. Bu videoda iki ürünü de birbiriyle kıyaslıyorum.
Ekrana baktığımızda ise kavisli bir şekilde yerleştirilmiş ekran var. Kasaya gayet güzel oturtulmuş. Ayrıca yandaki çerçeveleri üst alt çerçevelerine göre iç ekranının renk farkından dolayı çok fazla fark edilmiyor. Ama kalın bir çerçeveye sahip bu saat. Çünkü 1.82 inç 320'ye 320 piksellik bir ekran sunuyor bizlere. 1.99 inçlerin çıktığı bu zamanda 1.82 inç biraz küçük kalabilir ancak 2-3 ay öncesinde en iyi saatlerden bir tanesiydi. Hemen bu şekilde silikon kordonlarını da bir takalım. Bir de o şekilde görelim. Silikon kordonları 44 milimlik silikon kordonlar. Tüm kordonlarla değişim yapabiliyorsunuz. Alt tarafında ve üst tarafında herhangi bir taşma meydana gelmedi. Zaten gayet rahat bir şekilde oturdu. Hemen bir de şu renkli kordona bakayım.
Saati de bu arada açtım ve alışık olduğumuz bu sesle açılıyor. Wearfit Pro'yu kullanan bütün saatlerde böyle bir ses var zaten. Renkli kordonla da görüntüsü bu şekilde oluyor saatin. Bileğime bir takayım fakat dediğim gibi kullanış açısından çok fazla sevemiyorum ben bu kordonları. Bu şekilde zaten ince yapılı bir bileğim olmasına rağmen şu anda bile biraz sıktığını hissedebiliyorum. Tabii ki de kullandıkça açılacak ve bileğinizin şeklini alacak fakat dediğim gibi yaz aylarında terletecek bir yapıya sahip, ne kadar esnek olursa olsun. Ama gayet de şık durduğunu söylemeliyim. Kadranlarla da güzel bir şekilde kombinleyebilirsiniz. Hemen crown tekerini çevirdiğimiz zaman kadranların değiştiğini de görebiliyorsunuz. Şu kadranla da gerçekten güzel uyum sağlayacağını düşünüyorum. Ekran dediğim gibi 1.82 inçlik bir ekran olmasına rağmen gayet güzel ortalanmış. Bu renkli kadranla da görebiliyorsunuz. Dediğim gibi crown tekerinin haricinde ekranı sağa kaydırarak da bakabiliyorsunuz. Saatin kadranlarını değiştirebiliyorsunuz. Ekrana çift tıkladığınız zaman sol taraftan hızlı menüye erişim sağlayabiliyorsunuz. Alt taraftan yukarı çektiğinizde ise iletilerinize erişim sağlayabiliyorsunuz. Yukarıdan aşağı indirdiğinizde ise bizleri denetim merkezi karşılıyor. Birinci sayfası burası. Burada ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Buradan Bluetooth'un Watch Call ayarını açmak için buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Watch Call medya seslerini ve gelen çağrıları cevaplamanıza yarayan bir bağlantı. Saatin kadran değişikliği veya Wearfit Pro ile bağlantısı için kullanmanız gerekmiyor. Bu Watch Call bağlantısını sadece medya sesleri için kullanıyorsunuz. Burada pil yüzdemizi görebiliyoruz. İkinci sayfada ise burada ekranın kilitleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde işlem yapılmıyor. Ta ki crown tekerini 3 saniye basılı tutana kadar. 3 saniye bastığımızda ise ekran otomatik olarak kilitten çıkıyor. Buradan rahatsız etmeyin modu var. Yani açtığınız zaman telefon bildirimlerini alamıyorsunuz. Buna da dikkat edin. Bazıları rahatsız etmeyin modunu açık unutuyor ve bildirim alamadığını söylüyor. Bildirim alamama nedenlerinizden bir tanesi bağlantı kopma nedeni olabilir. Uygulamanın bildirim izinlerini vermemeniz olabilir. Ancak saat üzerinden de bu şekilde rahatsız etmeyin modunu açık unutma nedeni de bildirimleri alamamanıza sebep olabilir. Buna da dikkat edin. Buradan hemen ayarlar kısmına geçiş yapalım ve hemen dil ayarından Türkçe'ye çevirelim. Birçok dil var. Aralarında da yine Türkçeyi burada görebiliyoruz. Ayarlar kısmına girmişken de hemen ayarlar kısmından bir devam edelim. Burada da NFC özelliğini görebiliyorsunuz. NFC özelliğini Wearfit Pro üzerinden M1 çipli kapı otomasyonlarında kullanabiliyorsunuz. Şu an ülkemizde kredi kartı tanımlayıp kullanım sağlayamıyorsunuz bu replika saatlerde. Sadece M1 çipli kapı otomasyonu kullanan ofis kapılarında veya işte daire kapılarında kullanabiliyorsunuz.
Buradan ekran parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Karartma olarak adlandırılmış. Ekran kapanma süresini buradan 3 saniyeden 15 saniye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Ekranı aydınlatmak için şu bilek hareketini yapabilirsiniz. Yani kolunuz şu an herhangi bir şekilde hareket etmiyorken çevirdiğinizde otomatik olarak açılacak. Ekran kapanma süremi uzattığım için hemen şu şekilde göstereyim tekrardan. Ekran kapanma süremi 3 saniyeye ayarladım. Herhangi bir şekilde işlem yapmadığım takdirde ekran kapanıyor ve çevirdiğim zaman akıllı uyanmayı bu şekilde görebiliyorsunuz. Bu animasyonlu kadranla da neden kaldığımı hiç anlam veremedim. Yani şu daha sade, en azından kameraya parlamayacak bir kadran olduğu için bunu kullanabiliriz. Hemen ayarlar kısmına giriş yapıyorum ve ekran kapanma süresini tekrardan 15 saniyeye çekiyorum. Rahatsız etmeyin modu dediğim gibi bugünlük rahatsız etmeyin. Yani bütün gün boyunca açık kaldığı zaman bütün gün boyunca herhangi bir şekilde işlem yapamıyorsunuz. Ben şu saati hemen bu şekilde elime alayım. Daha rahat olacak çünkü. Ses ve titreşim ayarı var. Buradan sesi kapatıp titreşimi kapatıp veya buradan düzeylerini ayarlayabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yine gayet kullanışlı bir ayarlar menüsü var. Cep telefonunuzu bağlamanız için, yani Wearfit Pro'yu indirdikten sonra isterseniz Bluetooth listesinde göremezseniz bu cihazı QR kodunu taratarak Wearfit Pro'dan da bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bu şekilde devam ettiğimizde ise ekrana parola koyabiliyorsunuz. Bir parola belirledikten sonra ekranınız parolayla girmeden açılmayacaktır. Hakkında kısmı var. Cihaz hakkındaki bilgilere buradan erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca yine yeniden başlatma, onarım fabrikası ve kapat gibi burada seçenekleri de görebiliyorsunuz. Hemen menü stiline geçiş yapalım. Crown tekerine bir kere bastığımda bizleri klasik bu Apple Watch'lardaki menü tasarımı karşılıyor. Şu an için bir kasma donma yaşamadım. Crown tekerine iki kere bastığımda menü stili değişiyor. Bu şekilde bir menü stili var. Ortada saati görebiliyorsunuz. Buradan da uygulamalar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Toplamda 3 sayfalık bir uygulamamız var. Altışardan da 18 tane uygulamayla geliyor bu saatimiz. Crown tekerine yine iki kere bastığımızda bu tarz menü stiline erişim sağlayabiliyorsunuz. 3 farklı menü stili bulunuyor bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi biz şu liste şeklinde olandan devam edelim. Burada kalp atış hızı, tansiyon ve kandaki oksijen miktarını ölçer gibi uygulamalar var. Sensörlerde görmüş olduğunuz gibi devreye giriyor. Saati görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde bileğime takmadım ve 77 BPM'lik bir değer sundu bizlere. 77 BPM neye göre 77 BPM mesela? Benim kalbim şu an 77 mi ölçüyor? Hayır. Dediğim gibi bu tarz sağlık uygulamalarına çok fazla inanmayın ve sağlık amaçlı kullanmayın bu tarz saatleri. Kendileri zaten medikal cihaz olmadığını her saatinde söylüyor. Şurayı da biraz toparlayayım bu arada hemen.
Biz gelin hep birlikte menüden devam edelim ve sağlık uygulamalarını atlayalım. Sadece olduğunu bilin ama kullanıp da herhangi bir şekilde ilaç kullanımı ve tedavi yapmayın kendinize göre. Çeşitli uygulamalardan devam edelim. Burada veriler var. Sürekli ölçülen verileriniz burada özet halinde gösteriliyor. Alt tarafa indiğimiz zaman ise burada uyku takip için bir uygulama bulunuyor. Burada yine kapalı alan aktiviteleri ve dış mekan sporları adı altında birçok spor uygulaması bulunuyor. Atıyorum evde mekik çekmek istiyorsanız buradan görmüş olduğunuz gibi kalp ritminizi yine burada ölçüyor. Aslında dediğim gibi kalp ritmini doğru ölçemediği için sizlere yaklaşık değerler veriyor. Yine de aşağı yukarı bir değer sunarak sizlere bir şekilde çalışıyor diyeyim bu tarz saatler. İşte diyet uygulamayın ya da sporunuzu buradaki verilere göre değiştirmeyin. Yine görmüş olduğunuz gibi 75 BPM buldu. Hani dediğim gibi bu tarz şu sensörün çalıştığı sağlık uygulamalarını veya sağlığınıza etki edebilecek durumlarda bu saati baz almayın. Yani bu tarz saatleri baz almayın açıkçası. Çünkü her saatimde de bunu söyledim sizlere. Burada telefon uygulaması bulunuyor. Telefon uygulamasına giriş yaptığınızda Bluetooth tarafında numara çevirip arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Rehberinize erişim sağlayabiliyorsunuz. Hava durumunu internetten aldığı verilerle sizlere gösterebilen bir uygulama var. Buraya da nefes alma uygulamasını yerleştirmişler. Yani spor amaçlı veya sağlık amaçlı bunu yapabilirsiniz. Yavaş, normal ve biraz daha hızlı şekilde ayar yapıp buradan başlatabiliyorsunuz. Sizlere bu şekilde komutlar vererek, saatte titreyerek açıkçası nefes alın ve bırakın dediği yerde de nefes veriyorsunuz. Kendinizi toparlayabilmek için gerçekten güzel bir uygulama. Bunu kullanabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz gibi burada bir kronometre uygulaması var. Kronometreye giriş yaptığınızda buradan başlatıp durdurabilir. İsterseniz de sıfırlayıp çıkabiliyorsunuz. Buradan müzik var. Müziğinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki de Bluetooth'a bağlandığınız takdirde sesli asistanınızı devreye sokabileceğiniz bir uygulama da var. Sesli asistan haricinde ise tekrar aşağı indiğimizde bir geri sayım özelliği yapabiliyorsunuz. Hesap makinesi bulunuyor. Yine 4 işlemi rahatlıkla yapabileceğiniz. Şu anda mesela atıyorum bir işlem yapalım. Bizim 404 abonemiz bulunuyor. Yani bize yaklaşık olarak 1000 aboneye ulaşabilmemiz için 596 kişi gerekiyor. 1000 aboneye ulaşabilmemiz için, benim size daha fazla video çekebilmem için. O yüzden 596 kişi de bize gereken abone sayısı. Sizler de bu videoyu izlerken abone olursanız çok sevinirim. Hesap makinesinin altında iletilerinize erişebileceğiniz bir uygulama da var. Yine ekranı aşağıdan yukarı kaydırdığınızda da erişebiliyordunuz bu ekrana.
Burada bir başvuru var. Bu başvuruda ise sen ve ben, kan şekeri ve nefes hızı gibi yan uygulamalar bulunuyor. WearFit Pro üzerinden kuruyorsunuz. Sen ve ben uygulamasını GPS takibi için kullanabiliyorsunuz. Fakat bu GPS takibi konum görebilmeniz için WearFit Pro'yu kullanan hesapları sen ve ben uygulamasında arkadaş olarak eklemeniz gerekiyor. Yani bu şekilde kullanıyorsunuz GPS'i. Saat genel anlamda bu şekilde. Sizlere bir de telefona bağlantısını göstereyim. Sonrasında ise videoyu bitirelim. Hemen bir de manyetiğine bakalım. Manyetiğin üstüne koyduğumuzda saati masaya bıraktığımızda zaten sağa sola hareket etmiyor. Çok kuvvetli bir manyeti olmamasına rağmen yine üzerinden atmayacak şekilde bir çekim kuvveti var saat ve manyetik şarj arasında. Şimdi size şöyle söyleyeyim. DTNO1 adlı saatin bu saatten nasıl bir farkı var? Kasa tasarımı aynı, yan tuş tasarımı aynı, ekranın ve işte uygulamalarının özellikleri birebir aynı. Dediğim gibi ekran boyutu sadece fark ediyor o saatle bu saat arasında ve bunlar gibi birçok çeşit saat bulunuyor. İşte Platinum Plus'lar, Diamond Elite'ler gibi isim verilerek farklı saat gibi lanse ediliyor. Bu arada ekranda WearFit Pro'nun detaylı kullanımını değil de yani üstün körü bir bağlantı aşamasını görebiliyorsunuz. WearFit Pro'nun detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Onu izleyebilirsiniz. Sadece bu saatin WearFit Pro ile bağlantısını ve kadran çeşitlerini göstereceğim bir ekran kaydı olacak şu an ekranda. Saat genel anlamda bu şekilde detaylarıyla ve kasa tasarımıyla bence iyi replika olduğunu bu şekilde kanıtlıyor bizlere. Ekran kalitesi ve hassasiyeti de oldukça güzel. Kutu tasarımında şu kordonun da ekstra olarak çıkması da halükarda saati iyi saatlerden bir tanesi yapıyor. Mobil uygulama desteği de WearFit Pro'da gerçekten iyi çalışıyor diyebilirim. Gelen bildirimleri zaten dediğim gibi buradan okuyabiliyorsunuz. WhatsApp, SMS, Facebook, işte Instagram, Twitter gibi bildirimlerinize izin verdiğinizde WearFit Pro üzerinden, ayrıca WearFit Pro'ya da bildirim izni verdiğinizde burada görebiliyorsunuz. Gelen aramalarda da telefon görüşmesi yapabilmeniz için şuradan Watch Call bağlantısını yapmanız gereken Bluetooth ayarını açmanız gerekiyor. iPhone kullanıcıları için tekrardan hatırlatmakta fayda var. Telefonu kullanırken Watch Call bağlantısı açıksa telefondaki ses saatten geliyor. Bunu kapatmanız Android'lerdeki gibi Bluetooth ayarları üzerinden olmuyor maalesef. Ben bir iPhone kullanıcısı olarak bu tarz saatleri kullandığımda telefonu kullanırken direkt buradaki Bluetooth ayarını kapatıyorum. Watch Call bağlantısı otomatik olarak devre dışı kalıyor. Telefonu bıraktığımda ve Watch Call bağlantısını tekrar yapmak istediğimde direkt saatten sadece bu ayarı açmam yeterli oluyor. Bu şekilde de telefonu kullanırken medya seslerini saatten dinlememiş oluyorum. Saat genel anlamda bu şekildeydi. Dediğim gibi açıklama kısmına link bırakırım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.